Mutlu akşamlar arkadaşlar. Bu akşam hazırlık maçında ABD'nin konuğu Türkiye. Amerika Türkiye maçı başlıyor. ABD Türkiye maçı, maç öncesi kaptanlar ve takım oyuncuları, A milli futbol takımımız Hakan Çalhanoğlu kaptan takım arkadaşlarına motivasyon konuşmaları gerçekleştiriyorlar. Hazırlık maçında
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
ABD Türkiye maçıyla beraberiz.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
And please welcome our lads to the field.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
<clears throat> Taraftarlar görüntüde
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde.
ve İstiklal Marşımız, Milli Marşımız.
Şimdi sıra milli marşlarda.
Türk bayrağı görüntüde. A milli futbolcular Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler, Kerem Aktürkoğlu, Kenan Yıldızlı, Türkiye ABD'ye karşı bakalım bu maç ne olacak? Hazırlık maçında
İlk marşı dinledik. Şimdi sıra diğer tarafta.
şöyle hızlandıralım bakalım.
Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
ABD mücadeleye başladı.
Açıkçası pek de dostluk maçı havası yok.
Sol kanattan geliyorlar.
Bizi ne kadar kaliteli bir karşılaşmanın beklediğini biliyoruz. Tribünlerin taleplerinde utangaç olmamasını, oyuncuların da tribünlere kulak vermesini umuyorum.
Korner kullanacak ABD.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Paslaştılar.
Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye karşı. Ani bir kontratak şansı.
Kenan pası geçmedi.
Çok önemli bir müdahale. İleriye oynamak istiyor. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi.
Amerika Birleşik Devletleri frikik kullanacak.
Müdahale hiç gecikmedi. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Sağa doğru.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor.
Umarım gerçek bir futbol maçına yakışır anları kısa zamanda izlemeye başlarız.
Kenan Yıldız. Şut şuta çeviriyor.
Hadi be dışarıya.
Ah, çok yaklaştı.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi. Amerika Birleşik Devletleri geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor.
Korner kullanacak Türkiye.
Savunmanın dikkati onların üstünde.
Köşe vuruş kullanıldı. Orta, defans. Uzaklaştırmaya çalışıyor topu. Ön alan baskısı Türkiye'den.
Amerika Birleşik Devletleri için kontratak fırsatı. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Orta. Vuruş dışarıya.
Arda Güler.
Arda Güler.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Kenan Yıldız.
Kenan Yıldız pası geçmedi.
There will be 1 minute added time.
Boş kaldı. Seçeneklerini değerlendiriyor. Çok önemli bir müdahale.
İlk yarı sona erdi. İlk yarıda gol yok, 0-0.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çift atacak sayısız ders var.
I'd like to draw your attention to the screens right now for information on our shuttle bus service.
Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
And there they are.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Please welcome our players, everyone.
İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
İlk yarıda hiçbir tehdit altında kalmadıklarını söylesek yanlış olmaz. Yüksek kalitede bir takım oyunu ve olağanüstü bir çaba sergilediler.
İkinci yarıya Türkiye futbol takımımız başlıyor.
Skor hala 0-0. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil. İkinci yarıya başladık.
İlk 45 dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında
Büyük tehlike.
Allah pas hatası yapma.
Geçmeyi başardı.
Amerika hata.
Bitirebilecek mi?
Dışarıya.
Başarısız bir deneme.
kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı.
Allah lan pasa bak lan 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 yapma be.
Elleriyle teslim etti. Vuruyor.
Dışarıya ha kaçtı.
Çok güzel bir vuruş.
<laughs> İnanılmaz bir gol kaçırdı abi.
Topu kontrol ederek yerden vurulan şutları görmeyi seviyorum aslında.
Kaleci vuruşunu kullandı uzun. Harbi.
Maçın 3'te 2'si geride kalmak üzere Henüz gol göremedik. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Büyük şans.
Vuruş ve gol.
Kusursuz bir gol.
Harika bir gol. Kerem Aktürkoğlu.
Koşulara da pasa da bayıldı. Savunmayı epey zorluyorlar.
Türkiye 1-0 öne geçiyor. Kerem Aktürkoğlu'yla.
The goal scorer for Turkey after 60 minutes is number 7.
Harika bir gol Kerem'den. Arda Güler, Barış Alper, Kerem. Gole seviniyorlar bakın. Pas hatası, müthiş bir pas. Kerem direğe çarpan top ağlarla gidiyor. 1-0 oldu maç.
The attendance for this match was
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Epey beklediğimizi söylemek yanlış olmaz.
71,898.
Şimdi zor bir karar zamanı. Hücuma devam mı, defans ağırlıklı bir futbol mu?
Taç. Devam tabii ki hücuma.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı.
Bas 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 bas.
Kerem Aktürkoğlu rakiplerin arasından araya girdi.
Kerem Aktürkoğlu pası ara pası geçmedi.
Güzel hamle.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Pas hatası ara pası müthiş.
İleriyi gördü. Fırsat yaratmayı başardı. Barış Alper Yılmaz fırsat peşinde.
Barış orta defans.
Kerem Aktürkoğlu ustaca müdahale. Çok etkileyici.
Korner. Köşe vuruşu.
Substitution for United States, number 21, number 17.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kerem Aktürkoğlu.
Coming on the field, number 11, number
Kerem dışarıya. Kerem
İkinci gol
6.
Aktürkoğlu.
geliyordu.
İşi bitirme fırsatını değerlendiremediğinin o da farkında. Tekrar deneme şansı olacak mı bakalım.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Maçın sonuna yaklaşırken skor 1-0. Kenan Yıldız.
Kenan Yıldız'a pas geçmedi.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu ve gol.
Top ağlarda.
2-0. Kerem atıyor.
Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
2-0 yapıyor.
Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
The goal scorer for Turkey after 88 minutes is number 7.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı.
Substitution for United States, number 15.
Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Coming on the field is number 18.
Alkışlar Kerem Aktürkoğlu'na. Hoca Kerem Aktürkoğlu'na alkış atıyor. Oğuz Aydın oyunda. İki golün sahibi Kerem Aktürkoğlu'nun yerine Oğuz Aydın oyunda. Kerem taraftarını selamlıyor.
Substitutions taking place.
Farkın 2 olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor.
Oğuz Aydın ara pası geçmedi pas.
6 added minutes has been indicated.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Sol kanada oynadı. Hemen müdahale etti. Güzel yakaladı. Çok güzel okudu.
Amerika Birleşik Devletleri'de defans kademeli dikkatli ve 90 dakika sona eriyor.
Güçlü ve hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Türkiye A milli futbol takımımız Amerika'yı 2-0'la geçiyor.
Türkiye galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar.
Maçın oyuncusu Kerem Aktürkoğlu maç sonu röportajı ekranlarda.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
İstikrarlı bir top oynuyorlar. Sanki önce nasıl yenilmeyiz'i çözüp ardından gelen fırsatları değerlendiriyor gibi bir stilleri var. Bu oyun tarzları forvetlerin üstündeki baskıyı azaltıyor ve savunma olabilmelerine izin veriyor.
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
FM station.
Taraftarlar